Evet merhaba. Bugünkü konuğum AirPods Pro. Evet, 2 sene oldu çıkalı fakat şu an nasip oldu diyelim, ne diyelim. Kendisinin içerisinde H1 çipi var. Bluetooth 5.0 destekli kallavi bir kutunun içinde gelen bu güzel alet. Uzamsal ses, aktif gürültü engelleme özellikleriyle geliyor ve içerisinde IPX4 sertifikası var. Yani toza ve su sıçramalarına karşı dayanıklı. İçerisinden yine böyle kağıtlar çıkıyor. Gerçekten çok önemli şeyler. Kendisi çıkıyor ve içerisinde silikonları var. Orta boy, ayrıyeten büyük ve küçük boy kulaklık uçları, silikon uçlar da çıkıyor. Bu bayağı güzel çünkü her kulak bir değil. Ve de içerisinden Lightning'den USB-C'ye bir kablo çıkıyor. Gelelim bu arkadaşın kendisine. Çıkartamadım. Evet. Burada gördüğünüz şarj kutusu kablosuz şarjı destekliyor. Bu arkadaşın 45.6 gramlık bir ağırlığı var. AirPods 3 ve 2. nesilden hem daha uzun, büyük ve daha ağır. Yani ağırlığı hissedebiliyorum elime aldığım zaman. Özellikle 3'e kıyasladığım zaman hakikaten hissedilebilir bir ağırlık farkı var. Şimdi şöyle ufak bir açalım. Böyle bir tipi var kendisinin gerçekten. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor aslında. Ufak, daha kısa bacakları var. Kuvvet sensörü dediğimiz bir olay var. Tıklamıyoruz. Buraya böyle sıkıyoruz. Bir kere basarak şarkı çalabilir, duraklatabilir ya da aramaları yanıtlayabilirsiniz ya da bir aramadayken aramayı bitirebilirsiniz. İki kere basarak bir sonraki parçaya geçebilirsiniz. Üç kere basarak önceki parçaya geçebilirsiniz veya böyle parçayı 5-6 saniye dinlediyseniz dinlediğiniz parçanın başına dönebilirsiniz 3 kere basarak. Ve ayrıyeten aktif gürültü engelleme moduna geçmek için de böyle basılı tutuyorsunuz. Mesela basılı tuttunuz, aktif gürültü engelleme modu açıldı. Tekrar basılı tuttunuz, transparan moda geçiyor. Transparan mod da gayet güzel. O da şu şekilde çalışıyor. Mikrofonlarından sesi alıyor, sizin kulağınıza veriyor. Aktif gürültü engellemede muazzam çalışıyor. Benim için daha önce hiç aktif gürültü engellemeli bir kulaklık kullanmamıştım. Fakat kullandığım an dedim ki bu ne? Yani bu herifler bu küçücük şeylerde bunu nasıl yapmışlar?
Yani hakikaten çok acayip, onu da anlatacağım. Şunu da söyleyeyim. Ayarlardan aktif gürültü engelleme özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz. Yani mesela
Ayarlardan şunu ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ben basılı tuttum. Transparan moda geçti. Tekrar basılı tuttum. Kapalı moda geçti. Yani hiçbir şey, normal klasik kulaklık moduna geçti. Tekrar basılı tuttum. Aktif gürültü engellemeye geçti. Mesela diyelim ki ben aktif gürültü engellemeyi istemiyorum. Onu ayarlıyorsunuz. Sadece kapalı mod, normal kulaklık modu ve transparan modu arasında geçiş yapabiliyor.
yani daha iyisi olabilirdi aslında AirPods 3. 3. nesilden sonra. Bunu beklerdim aslında. Fakat sonuçta bu kulaklık 2019'da tanıtıldı. Dinleme süresi var ve tek şarjda da 3,5 saat konuşma süresi vaat ediyor. Kutu ile birlikte 24 saatten fazla dinleme ve 18 saatten fazla konuşma süresi varmış. Pek bir sorun olacağını sanmıyorum. Şunu da söylemek istiyorum. iPhone SE ve üzeriyle uyumlu bu arkadaşımız. Yani iPhone 6'nız varsa geçmiş olsun. Ayrıca ben bunu Samsung bir telefonda kullanıyorum ve şu ana kadar bir sorun yaşamadım. Gerçi alalı çok uzun zaman olmadı fakat şöyle minik bir sorun yaşadım. Bir kere bağlanamadı. Sol kulaklık bağlandı. Sağ kulaklık öyle durdu durdu. Ben de sıktım şu alt tarafının çalışması için. Bağlandı, devam etti. Şimdi özellikleri güzel. Deneyim kısmına gelecek olursam ben silikon kulaklıkları pek sevmiyorum. Silikon uçlu kulaklıkları pek sevmiyorum açıkçası. Bu yüzden gittim AirPods 3. nesil aldım fakat büyük oldu kulağıma. 2. nesil güzeldi ama 3. nesil büyük oldu. Gittim onu iade edip bunu aldım. Şöyle bir şey de var. Bunu başka yapan bir yer var mı bilmiyorum ve sanmıyorum. Apple'dan alıyorsunuz istediğiniz bir ürünü, 14 gün içinde gelip iade edebiliyorsunuz.
Sink down in emotions, feel like I never did before. Life shows and spoken real, saw the movie.
Sonra Apple Store'a gidip iade ettim ben de. Ve bu kulaklığı aldım. Silikonları zaten bayağı kaliteli. Şu ana kadar kullandığım en kaliteli silikonlu kulaklık diyebilirim. Ve neden olduğunu da şöyle bir şeyle açıklamaya çalışayım. Hem zaten kaliteli ama normal kulaklıklarda ne olur? Hemen göstereyim. Genel olarak silikonlu kulaklıklarda bu şekilde böyle, bu çakma bir şey bu arada, merak ettiğim için almıştım. Bu şekilde bir çıkıntı olur. Onun üzerine silikonu oturtursunuz. Fakat Apple burada değişik bir şey yapmış. Bu şekilde bir silikon var. Burada herhangi bir çıkıntı yok. Bunun üzerine oturtturuyorsunuz böyle. Şu an AirPods 3. nesle bayağı benzedi şu anda. Hatta kulağıma koyup denedim yani bayağı bildiğiniz. Mesela şöyle ben small'u takacağım. Çünkü benim kulağıma daha iyi oturduğunu düşünüyorum. Fakat biraz zor çıkıyor.
Mesela small'ları taktım. Sizin kulağınız çok büyükse gidip large modeli takabilirsiniz. Aa, bu kadar basit. Mis gibi oldu. Daha rahat bir kullanım sunacağını düşündüğüm için small'ları taktım. Gayet güzel de oturdu. Hiçbir sorun yok. Aktif gürültü engelleme bana çok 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 müthiş geldi. Çünkü ilk defa kullanıyorum. Belki bu yüzdendir. Daha iyi yapanlar olabilir. Fakat ben size şöyle bir şey anlatayım. Ben AVM'de oturdum ve bunu denemek için hiç daha telefona bağlamadan kulaklığı açtım. Kulağıma taktım. Ortalama ses vardı. İşte insan konuşmaları, işte süpürge sesi falan filan. Bunları sadece kutusundan çıkardım ve kulağıma taktım. Birden aktif gürültü engelleme özelliği çalıştı. Ve oldu, bütün sesler bir anda kesildi ve ben o kadar şaşırdım ki dedim ne oluyor lan? Yani başka bir boyuta geçtim galiba. İnanılmaz sessiz. Çok şaşırdım ve müthiş buldum bunu. Gerçekten çok güzel. Metronun içinde de test ettim. Mesela podcast dinliyorum genelde. %70, %80 oluyor. Ses seviyesi yüksek oluyor. Çünkü duyamıyorum. Fakat bu modu çalıştırdığım anda bütün sesler neredeyse kesiliyor. Çok az ses duyuyorum. Sadece metronun diye gidişini duyuyorum. Ve %40 bana yetiyor podcast için mesela. %80'den %40'a, bu kulak sağlığı için de gerçekten güzel. Aktif gürültü engellemeyi baya baya beğendim. Transparan modda ise mikrofonlardan sizin kulağınıza ses geliyor.
Belki bir yerde oturup mesela çalışıyorsunuz. Birisi bir şey söylemek için geliyor. Siz sıkıyorsunuz. Transparan moda geçiyorsunuz. Ve karşıdaki kişiyle iletişim kurduktan sonra tekrar normal moda geçerek müziği durdurmadan işinizi halledebiliyorsunuz.
Ben Samsung'la kullanıyorum dediğim gibi. Böyle ufak bir problem yaşadım. Ama bunun dışında hiçbir problem yok. Yani aktif gürültü engelleme modunu istediğim gibi kullanabiliyorum. Samsung olmasına rağmen iPhone değil. Transparan moda geçebiliyorum. Sadece bu uzamsal ses olayı bunda da var. 3. nesilde sadece uzamsal ses vardı. Silikonlu olmadığı için zaten. Uzamsal sesi kullanamıyorum. Kendi telefonumda şu anda. iPhone'um olduğu zaman umarım kullanırım. Yani çok da gerekli bir şey olduğunu sanmıyorum. Yani kafa izleme diye tabir edebilirim diye düşünüyorum. Çok da gerekli bir şey değil benim için ama ben bunu bayağı beğendim. Tabii fiyatı pek iç açıcı olmasa da müthiş bir şey. Sorularınız varsa aşağıya bekliyorum. Şu an dinlemekte olduğunuz ses Apple'ın AirPods ikinci nesil kulaklıklarının mikrofonları ile kaydedilmektedir. Şu an dinlemekte olduğunuz ses Apple'ın AirPods 3. nesil kulaklıklarının mikrofonları ile kaydedilmektedir. Şu an dinlemekte olduğunuz ses Apple'ın AirPods Pro isimli kulaklıklarının mikrofonları ile kaydedilmektedir.